Nazife'nin Nefis Yemekler Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık harika börekler hazırlayacağız. Bu böreğimizin sırrı sosunda saklı arkadaşlar. Hemen sosumuzu hazırlıyoruz. Uygun bir kabın içerisine sütümü ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Ayçiçek yağı ya da zeytinyağı olabilir. Yoğurdumu ekledim. Suyumu ekliyorum. Suyum oda ısısında içme suyu, temiz içme suyu. 1 adet yumurtamı ekliyorum. Malzemeler birbirine karışana kadar 1-2 dakika çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Bu böreğimizin lezzeti sosunda saklı. Tekrar söylüyorum. Adeta su böreği tadında yumuşacık çok güzel bir börek hazırlayacağız. Sosumuzu güzelce karıştırdık ve kenara alıyorum. Şimdi böreğimin iç malzemesini hazırlıyorum. Uygun bir kabın içerisine lor peynirimi ekliyorum. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Neyi seviyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. İnce ince doğramış olduğum taze soğanımı ekliyorum. Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. İnce ince doğramış olduğum maydanozlarımı ekliyorum. Ve malzemelerin birbirine karışana kadar 1-2 dakika şöyle kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Bu böreği yufkadan yaptığınıza kesinlikle inanamayacaklar arkadaşlarınız. Çünkü o kadar güzel ki yumuşacık, adeta su böreği tadında. Tekrar söylüyorum, tekrar söylemekte fayda görüyorum. Evet, iç malzemem de hazır. İç malzememi de kenara alacağım. Şimdi 5 adet yufkamı masama serdim. Öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Fırınımı açtım. Alt üst ayarda 200 derecelik fırınım ısınıyor. Yufkamın yarısını kenara kaldırıyorum. Ve diğer yarısını şöyle bir düzelttikten sonra geniş tarafını kendime çevirerek artık böreğimi yapıp tepsime dizeceğim. Öncelikle sosumdan kaşık yardımıyla bolca yufkamın üzerine döküyorum. Sosu bolca dökelim arkadaşlar. Yumuşacık olacak. Yufkamızın hiçbir yerine kuruluk kalmasın. Önce kaşık yardımıyla döküyorum. Sonra kaşığın sırtıyla her yerine gelecek şekilde sosumu sürüyorum yufkama. Siz de videoda gördüğünüz gibi yaparsanız çok güzel olur. Aynı şekilde iç malzememi yufkamın geniş tarafına videoda gördüğünüz gibi kaşık yardımıyla içine yerleştiriyorum. Su böreği tadında harika yumuşacık börek yapmak isterseniz benim bu tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yaptıktan sonra yorumlar kısmına görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kenar kısımlarını içe doğru katlıyorum. Ve dikkatli bir şekilde içe doğru katlayarak rulo şeklini veriyorum.
Bu böreği yaptıktan sonra, pişirdikten sonra arkadaşlar soğutup buzdolabı poşetlerine koyup buzluğunuza da kaldırabilirsiniz. Tüketmek istediğinizde ısıtıp yiyebilirsiniz. Bolca yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Evet, güzelce katladıktan sonra hemen tepsime alıyorum. Fırın kağıdı sermiş olduğum tepsimi getiriyorum ve böreğimi ilk yaptığım yufkamı böreğimin orta kısmına gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Ben toplamda 5 adet yufka kullandım. Daha az börek elde etmek isterseniz yufka adetini azaltabilirsiniz. Daha çok börek elde etmek isterseniz malzemeleri 2 katına çoğaltabilirsiniz. Aynı şekilde bütün yufkalarımı hazırlayacağım. Toplamda 5 adet yufka kullandım. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak isterseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla videomu paylaşabilirsiniz. Videolarımdan önceden haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açık tutmayı unutmayalım. Evet, bu şekilde bütün böreklerimi hazırlayacağım. Oldukça pratik, oldukça kolay ve inanılmaz lezzetli oluyor. Bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi bir tepsi böreğim hazır oldu. Kalan bütün sosumu yufkamın üzerine bolca döküyorum. Söylemiş olduğum gibi bu böreğin lezzeti sırrında saklı. Kalan sosumuzun tamamını böreğimin üzerine bolca yufkalarımın her tarafına sürüyorum. Bu işlemi fırça yardımıyla da yapabilirsiniz ama ben kaşıkla yaptım. Kaşıkla da gayet kolay oluyor benim için. Bu şekilde güzelce hazırlıyorum. Beni nereden izliyorsanız yorumlar kısmına da yazarsanız çok mutlu olurum. Kesinlikle yorumlarınıza geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı görüşleriniz, düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi böreğim artık fırına gitmeye hazır. 200 derecelik fırında yaklaşık benim böreğim 40 dakikanın sonunda güzelce alt üstü nar gibi kızardı. Bakar mısınız? Harika oldu. Her fırın ayarı değişiklik gösterebilir. Dikkatli şekilde, kontrollü şekilde pişirelim. Artık dilimleme işlemine başlıyorum. Dilimleme işlemini böreğimin ilk sıcaklığı çıkınca yapıyorum arkadaşlar. Sıcakken çok zor olur.
Yaklaşık 10 dakika beklemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde istediğiniz şekilde kesip, istediğiniz boyutlarda kesip dilimleyip servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde servis edeceğim. Gördüğünüz gibi harika yumuşacık börekler oldu. Her şekilde göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Bol peynirli yumuşacık su böreği tadında tepsi böreği hazırladım arkadaşlar. Yumuşacık harika oluyor. Hemen şöyle elimle de bölmek istiyorum güzelce. Hiçbir çiğlik, hamurlaşma hiçbir şey olmuyor. Gayet güzel alt üstü nar gibi kızardı. Yumuşacık oldu arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın diyorum.